Dünyanın en fakir ülkelerinden, mazlumların diyarı olan Afrika Çad'dan sizlere selam olsun inşallah. Derviş Derneği olarak susuz köylere su olmaya devam ediyoruz. Bugün de inşallah Eş-Şekûr su kuyusunu açacağız. Eş-Şekûr su kuyusu hissedarlarımızdan Rabbim razı olsun inşallah. Merhum ve merhumelere Rabbim kabir azabı göstermesin. Kabirlerini cennet bahçesi eylesin. Kabirlerini geniş eylesin. Mekanları cennet olsun. Rabbim cehennem azabından muhafaza eylesin inşallah. Rabbim cennette Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Buradan akacak her damla inşallah amel defterine yazılsın inşallah. Ve diğer hissedarlarımızla Rabbim evlerine şenlik, bereket, bol afiyet versin. Ticarette uğraşan abilerimizin, ablalarımızın, kardeşlerimizin işte ticaretlerinde Rabbim kolaylık eylesin. Rabbim dünyada imtihanlarını kolaylık eylesin. Rabbim ticarette uğraşan yine kardeşlerimiz için bereket, bol afiyet versin inşallah. Rabbim hayırlı evlatlar nasip eylesin. Rabbim bu kardeşlerimize Halil İbrahim bereket sofrası ihsan eylesin. Siz bu yetimlere sahip çıkıyorsunuz. Siz bu mazlumlara sahip çıkıyorsunuz. Siz bu gariplere sahip çıkıyorsunuz. Ve bu kardeşlerimiz kilometrelerce ötelerden, güneşin altından, kızgın toprağın üstünde yalın ayakla kilometrelerce ötelerden suyu alıp evlerine götürüyorlardı. Ve eve geldikleri vakit el, e, ayakları çatlamış, ayaklarının altında çıbanlar batmış şekilde, ayaklarının altı kanayarak evlerine dönüyorlardı. İnşallah Eş-Şekûr su kuyusundan sonra ve bu güzel hissedarlarımızın sayesinde ve bu güzel hissedarlarımızın açtırmış olduğu bu güzel kuyu ile birlikte inşallah buradaki kardeşlerimiz temiz temiz sularına kavuşacaklar. Artık evlerine bir iki dakika mesafesinde yakınlığında ve bu su kuyusuna gelerek temiz temiz abdestini alacaklar. Temiz temiz ibadetlerini yapabilecekler. Artık temiz suyla ihtiyaçlarını giderebilecekler. Rabbim Eş-Şekûr su kuyusu hissedarlarımızdan razı olsun inşallah. Rabbim sizlere hayırlı evlatlar nasip eylesin. İnşallah Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifinde ise hayırların en faziletlisi insanların ve hayvanların susuzluğunu gider, gidermektir. Sizler bu Pe- Peygamber Efendimiz emanetlerine sahip çıkarak siz onların susuzluğunu giderdiniz. Rabbim de sizlerin susuzluğunu gidersin inşallah. Rabbim bu güzel hissedarlarımızın e, hissedarlarımızı yoklukta, kıtlıkta ve kötülüklerle inşallah imtihan eylemesin. Gerçekten hava şu an çok sıcak. Neredeyse hava elli derece sıcaklığın altında şu an su kuyusu açılışını gerçekleştiriyoruz. Ve şu an kameraman kardeşimiz de cidden yanmaya başladı. Ve buradaki yavrularımız da artık terlemeye başladılar. Ayakları iyice çatlamaya başladılar. Ve bu kardeşlerimizi daha fazla bekletmeyelim. Ve hemen şimdi e, bu güzel hissedarların is- isimlerini okuyalım ve okuduktan sonra da açılışımıza geçelim.
Eş-Şekûr Su Kuyusu güzel hissedarlarımız isimleri: Ali İhsan Kelepircioğlu iki ise, Hanife Kele, Kelepircioğlu, Sevda Emeksiz, Merhum Nurettin Ertürk, Merhum Ali Uz, Aylin Cihanoğlu, Özlem Kısacık, Ali Umut Kısacık, Mevlüt, Mevlüt Berak Kısacık, Merhum Ahmet Vasfi Toptaş, Yıldız Türker, Hayırsever bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on hayırsever hissedarımız. Aygül Ayşegül Ekici, Mescit, Fidan Keskin, Ersin Taş, Taş Aslan, Türkan Köstek iki ise, Ayten Köstek, Ceren Tuğba Aslan, Yaşar Güngörmez, Hasret Güngörmez, Kübra Kanca, Nida Irmak Dursun, Mehmet Kırımlı, Mertcan Kaynak, Hüma Kama, Merhume Hazel Karadağ, Mustafa Öztürk, Gizem Çuğ Çakır, Onur Süper, Merhum Cevdet Kocabay, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş hisse. Hüseyin Asaf Kocabay, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş hisse. Abdullah Demirtaş, merhum Şaban Pamukçu, İbrahim Mazlami, merhume Remziye Çetin, merhume Hanım Şener, merhum Rüştü Şener, Hüseyin Yalçın iki hisse, Ayşe Berrak, Hayırsever, Sabiha Albayrak, Ferdaniye Kılıç, Aynur Kurdaş, Nazlı Gedik, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir hisse. Derin Ece Kulak, Selma Kulak, Sinan Kulak, Nurten Balkan, Hasan Öztürk. Rabbim her birerlerinizden teker teker razı olsun inşallah. Buradan akacak her damla inşallah sizlerin amel defterine yazılsın inşallah. Ne güzel ya. Siz bu gariplere sahip çıktınız. Siz bu gariplerin su ihtiyaçlarını giderdiniz. Siz bu gariplerin yüzünü görmediğiniz kardeşlerinizin, dünyanın öteki tarafta sekiz bin kilometre ötedeki kardeşlerimiz sizlere yardım ettiniz ya. Maşallah. Ne güzel bir hayır işliyorsunuz. Ne güzel bir sevap işliyorsunuz. Siz bunlara su kuyusu açarak onlara susuzluğunu giderdiniz. Rabbim de her daim sizlere susuzluğunu gidersin inşallah. Hava gerçekten şu an çok sıcak. Kardeşlerimi daha fazla bekletmeyelim. Su kuyusu açılışına geçelim. Ondan sonra da evlerine sularını götürsünler inşallah. İşte bu. Pompa inşallah. Pompa. Oh oh oy oy. Metrelerce altından suyumuza ulaştık ya. Temiz suyumuz geldi ya. Hemen şu yavrumuz suya koştu ya. Hemen gelip şurada ağzına dayadı. Maşallah ne güzel ya. Oy oy şu suyun temizliğine bakın. Şeffaf, temiz, berrak su ya. Artık şifa niyetiyle içecekler bunlar. Artık bu suyla şifalarını bulacaklar. Hastalıklarına derman olacaklar. Evlerine temiz temiz sularını götürebilecekler inşallah. Gelin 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 işrabı işrabı işrabı. Gelin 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 utanmayın gelin çekinmeyin. Maşallah maşallah şu yavrularımıza bakın ya. Her biri susuzlukla yarışıyorlar ya. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Artık bu, bu köydeki ablalarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz ve bu beldedeki tüm kardeşlerimiz inşallah bu su kuyusundan faydalanacaklar. Bu su kuyusundan artık ihtiyaçlarını giderebilecekler. Ve bunlar Eş-Şekûr su kuyusu hissedarlarımızın sayesinde. Rabbim her birerden razı olsun inşallah. Şu an güneş tepemizden geliyor. Hava gerçekten çok sıcak. Bu kardeşlerimize susuzluğuna sizlerin sayesinde gideriliyor. Rabbim her birerden razı olsun inşallah ya. Bakın Başları toz toprak, enseleri yanmış, dudakları kurumuş ve ayakları çatlamış şekilde. İnşallah bu su kuyusundan sonra bu kardeşlerimiz elleri, ayakları çatlamayacak, dudakları kurumayacak ya. Pompa pompa bırak size. Maşallah maşallah. Oy oy, kana kana isimler değil mi? Kana kana isimler. Maşallah. <laughs> Rabbim her birinize razı olsun inşallah. Hadi. Şükran. Türkiye. Şükran. Türkiye. Şükran. Derviş. Derneği. Sellimü. Rabbim ebeden sizden razı olsun inşallah. Afrika Çad'dan sizlere selamünaleyküm.